Oyun filminden herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Zula'ya yeni gelen özellikleri inceleyeceğiz. Umarım bu videoyu seversiniz. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Bugün sizlerle birlikte Zula'ya yeni gelen iki özelliği göstereceğim. İki dediğim e, asıl ilki olan e, şeyler. Bir de ufak şeyler de var. Onları da göstereceğim sizlere. E, ilk e, ikisini göstereyim. Sonrasında onları da gösteririz arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, Zula'ya e, ne geldi? Öncelikle şunu söyleyelim. E, bakın. Buraya doğru işareti geldi. Önceden bu yoktu. Bu benim anladığım kadarıyla elli level üstünü sadece veriyorlar bunu. elli level altını e, ünlem oluyor yani böyle. Biliyorsunuz e, dikkat olması için yani onu yapıyorlar. O yüzden bu geldi yani yeni özellik olarak. E, ve de ve de e, burada normalde Battle Royale ve de rekabet olması lazımdı burada daha önceden. Şimdi artık buraya eğlence modları niye bir e, kategori geldi. Burada da yazıyor. Birbirinden e, eğlenceli modları hızlı mısın? Hazır mısın? E, arkadaşlarını davet et, e, eğlenceyi katıl. Niye bir yorumda var burada. Bu arada bu sadece e, V bir nokta yirmi sekiz güncellemesi için e, açıklanmıştır. Bilginiz olsun. Uzun zamandır video gelmiyor. Bunu da e, videonun içinde söyleyeceğim yani neden gelmediğini. Neyse, bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza bakacağım. Ona göre e, size yardımcı olacağım. Bilginiz olsun. Yapamadığınız ya da oynamak istediğiniz bir sorun ya da bir sıkıntı varsa bana yazın, ben de yardımcı olurum. Neyse, şimdi buraya tıkladıktan sonra bakın gördüğünüz gibi e, ana panelde değişik yani gördüğünüz gibi burada ağaçlar falan var, bir şeyler falan var yani. Burada buraya tıklıyorsunuz, yani şuraya tıklıyorsunuz yan tarafa. Burada e, maç seçimi kısmı var. Burada renk e, renk kapmaca veyahut da az mermili tabanca kısmı var. Ben size öncelikle renk kapmacayı göstereceğim. Sonrasında bunu göstereceğim. Ama bunu ben beğenmedim. Bunu e, ben beğenmedim diye bir sorun değil. Bu benim için sadece beğenmedim. Bunu sen belki beğenebilirsin, onu bilemem. Ama ben gene de göstereceğim yani. Bu renk kapmacayı da göstereceğim ama benim bana göre en güzeli bu, bana göre ama onu da söyleyeyim. Şimdi ilk bunu seçeceğiz. Bununla başlayalım. Tamam diyelim. Ondan sonra oyna diyelim arkadaşlar. Şu anda e, yüklensin, oyunumuz açılsın. Ondan sonra karşınızda oluruz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Olurum yani. Gördüğünüz gibi renk kapmacının ilk e, görüntüsünü benden göreceksiniz. Onu da söylemiş olalım. Gördüğünüz gibi renk kapmaca bu şekilde. E, şimdi yukarıda renk e, belirleniyor yazıyor ve de burada şimdi biz belli bir renge gideceğiz. Evet, bu arada oyunda zıplayabiliyorsunuz. E, bu Zula tarihinde ilk bir olay arkadaşlar. E, onu da söylemiş olayım. E, normalde zıplama fazla yoktu. Çok az zıplanıyordu arkadaşlar ama burada öyle değil. Evet, buraya zıpladık. Bu arada bak herkes ölüyor gördüğünüz gibi. Ee, bu oyunu en sevdiğim oyunlar arasında. Bununla alakalı birkaç video daha çekeceğim yani, onu da söylemiş olayım. Ee, bu oyun çok güzel. Ee, istiyorsanız bundan bir tane daha çekebilirim. Onu da söylemiş olayım. Ee, umarım ölmem yani.
Kırmızı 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 burası. Tamam. Ah be. Sen niye düşmedin aşağıya? Neden düşmedin sen aşağıya? Neyse. Ee, renk belirlensin hemen. Hadi bakalım. Pembe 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 pembe. Aa, aa hepimiz öldük. Şu anda hepimiz öldük. Yani yetişemedik. Zula kazandı diyor. Ee, bir kişi yetişseydi e, o kişi kazanacaktı. Ve de burada eğer ki sen ölürsen e, kaybetmiyorsun. Senin takımından birisi kazanırsa eğer ki gene öyle oluyor yani. Ah be, ah be, kaybettik. Bunu da gö- gö- görmüş oldunuz. Mesela kazanıyoruz ya, kaybedince ne oluyor? Kaybedince gene aynı şekilde izliyoruz yani ee, bu rakibimizi. Evet, bu da öldü yani. Bunu da görmüş olduk. Şu anda turuncu kısma girdiler. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oyunda bu şekilde arkadaşlar, size gösterdiğim gibi. Ben burada şimdi size bal, belli baslı şeyleri göstereceğim. Ee, bunların üstünde fazla durmayacağım çünkü bunlar e, bayağı bir e, şey oyunlar. E, adını sen söyle. E, belli oyunlar. E, yani bunların detaylı videolarını çekeceğim kanalda. Bilginiz olsun yani. Evet, nerede o? Neredeyse o? Burası. Evet. Bunların detaylı videolarını çekeceğim. Bu oyundan iki, iki tane çekeceğim. yirmi dakika yapacağım arkadaşlar. Ama bu video e, birazcık şey olduğu için o yüzden e, yani göstermem gereken şeyler çok olduğu için o yüzden bu video biraz kısa olabilir belki de yani. Onu da söylemiş olayım. E, diğer şeyleri de gösterelim çünkü. Onu da söylemiş olalım. Bak ne, neredeyse düşecektim, gördünüz mü? Manyak düştü aşağıya. Daha demin gördünüz mü? Umarım oraya gösterebilmişimdir. Evet, buraya gidiyoruz. Atla, tamam, atladık. Ulan beni niye vuruyorsunuz ya? Şu anda buradaki adamlar da videoda çıkmış oluyorlar. Aa, öldük ne yazık ki. Ama şöyle bir durum var. Biz kazandık. Böyle bir durumda görmüş olduk yani. Evet, gördüğünüz gibi renk kapmaca oyunu bu şekilde arkadaşlar. Eğlenceli bir oyun. Arkadaşlarınıza zamanlı vakitlerinizi bu oyunda geçirebilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Şu anda pembenin üstüne duruyoruz. Ee, bir de e, bir tane daha oyun var. Onu da göstereceğim. Sonrasında sizin en çok istediğiniz oyun. En çok istediğiniz özellik, yani onu söyleyeyim. Oyun diyeceğim ve özellik diyecektim, pardon. O özellik bayağı bir sevindirecek sizi. Onu da söylemiş olayım. Kırmızı kırmızı, burası kırmızı. Ulan ödüm patladı birden ha. Ödüm patladı, öldüm zannettim ya. Hadi bakalım. Bazen böyle blokluyor olabilirler size, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok o konuda.
Ee, ben şunu isterdim. Şimdi bu videoda olmadı ama e, arkadaşlar diğer videolarda olabilir ya da normal video öncesi de olabilir. Yani video olmadan da olabilir. Veyahut da siz bunu oynarken de olabilir. E, adam mesela sizin olduğunuz yere gidiyor, sizi bloklayabiliyor yani. Anlatabiliyor muyum? Yani tam sen oraya gidiyorsun, senin önüne geçiyor. Bunu böyle yapmak yerine bence görünmez olsa, yani içimizden geçebilselerdi karakterler daha bir iyi olurdu. Bence öyle daha bir güzel olurdu bana kalırsa. E, onu da söylemiş olayım yani. Mesela bak bu adamın içinden geçemiyorum ama görünmezlik olsaydı bu adamın içinden geçip de ben de bu oyunu rahat oynayabilirdim. Ama burada karakterlerin içinden geçemiyoruz işte. Bu sorun var. Oo, şurada bir tanesi vallahi düştü suyun içine. Renk belirlensin. Yeşil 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 yeşil. Hadi hadi aha da bak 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 bir bug, bug oldu geçtim şu anda. Bir bug oldu geçtim şu anda gördüğünüz gibi. Hadi mavi, evet mavi gel mavi. Mavi mavi gönlüm sende mavi. <laughs> Evet hemen hızlı bir şekilde bunu da şey yapalım. Ee, böyle hızlı bir şekilde. Evet kaybettik. Arkadaşlar ne yapalım dilerseniz bir başka oyuna geçelim. Çünkü neden ben bunları e, hızlı bir şekilde size göstereyim. Hem ben e, şey olmasın, hem sıkıntı olmasın, hem videomuz uzun olmasın. Bir sonraki yeni yeni oyunumuza geçelim. O oyunu da sizlere göstereyim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, size daha demin de söylediğim gibi bir sonraki oyunumuza geçeceğimi söylemiştim. Bir sonraki oyunumuz bu. Yeni oyunlardan biri olarak e, en e, güzel oyunlardan birisi de bu. Yeni olarak. Bu oyunda peki ne yapıyoruz? Bu oyunda arkadaşlar e, az silahla adam vurmaya çalışıyoruz. Mesela ilk killimi aldım. Evet onu da aldım mesela. Bayağı güzel gidiyorum ha videoda olduğum için. Mesela öldüğünüz zaman yerden alabiliyorsunuz ha. Aa öldüm. Aa ne oluyor? Hadi be. Gördüğünüz gibi tam adamı öldürecektim, öldüremedim ya. Ya bazen böyle öldürebiliyorsunuz, bazen öldüremiyorsunuz. Ee, tabii bu benimle kaynaklanan bir. Bak bu arada yanda e, sandıklar var. Böyle havada duran sandıklar var. Bunlar e, şey arkadaşlar can bunlar. E, canınız gittiği zaman bunları kullanabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olalım. Adamlar nerede şu anda ben bulamadım. Evet arkadaşlar oyun bu şekilde. Dediğim gibi bu şekilde adamları öldürmeye çalışıyorsunuz. E, elinizde tekli ve e, sadece bıçak var. Bıçakla öldürmeye çalışıyorsunuz. Evet bu şekilde gördüğünüz gibi öldürdüm. Evet aldım bıçakla onu. Bak beni vuruyor mesela gördüğünüz gibi. Öldüremedim adamı yani, çok beceriksizim. Ya ben tekli konusunda bıçakla falan iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Bak mesela kafamdan sıktı. Böyle bazı piçler var oyunda yani. Bunu yapıyor yani. Bu arada ee, bu harita favela olabilir. Yakın zamanda şimdi bu e, güncelleme bugün çıktı. Bugünün tarihi arkadaşlar e, size şunu söylemek istiyorum. E, on iki Pazartesi. Yani e, onu da söylemiş olayım. Altta zaten yazıda çıkarmışımdır ben gene. Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar isterseniz bir başka oyunumuza geçelim. Ee, yani göstermem gereken oyun değil de bir başka bir özellik var. Onu da göstereyim sizlere arkadaşlar. Ondan sonra videomuzun sonuna geliriz. Başka göstermem gereken e, bir yer daha var. Orayı da gösterip sonra videomuzun sonuna geliriz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Neyse, bir diğer özelliğimizi de gösterelim. Ondan sonra karşınızda olacağım. Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi oyuna girdim arkadaşlar, oyuna. Şu anda oyunda e, size gösterdiğim e, bu e, olay ve bu yeni gelen özellik, yeni gelen özellik arkadaşlar ses özelliği ve de şu anda oyunda birisi konuşsun bakalım.
Long, long var abi.
Konuşsana kardeş.
Abi <laughs> vallahi hepimize veriyor. Long bir kişi var.
Evet.
Bravo.
Evet.
Vur kanka. İler, hemen önünde. Hemen önünde.
Evet, görüyorum şu anda, onu göreceğim şimdi, alacağım onu. Aldım, tamam.
Al kankam, bravo.
Okey.
Bravo.
Evet, bu sayede yani kendi takımınız içinde telsizle ile konuşabileceksiniz arkadaşlar. Bu özelliği sizlere bu videoda göstermiş olduğum yeni gelen özelliklerden biri budur. Ee, bunu da e, hayırlısıyla Zula'nın e, kurucuları, yapımcıları bunu da eklemiş bulunmakta bu V bir nokta yirmi sekiz güncellemesiyle birlikte. Umarım herkese hayırlı uğurlu olur. Bunu da temenni ediyorum yani.
Beyler kapıya dikkat edin.
Tamam.
Short'ta da iki kişi gördüm ben. Short'ta
Adam karşıda, karşıda adam, dikkatli olun.
Abi long'dan da geliyorlar ha. Long'a da dikkat edin.
Ah be, ah be, önümden çekilseydin be ya.
Ananı be.
Blokluyorlar adamlar, biliyor musun? Ondan yani. Adamlar blokluyorlar, o yüzden yani öyle bir durum var. Sık sık karşında bak, sık adamsın. Heh.
Kapıda kimse. Short'ta, short'ta bir kişi var. İki kişi var short.
Var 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 orada. O beni direkt indirdi. Kar doksan beş ile artı beş basılı. Ah be, kar doksan artı altı basılı. Konuşan e, kişilerin sesleri videoda çıkacaktır, bilginiz olsun. Abi ya, kar, e, kar doksanla artı beş basılı. Yukarıda var birisi. A tarafında. Aşağıdan da gelen var, tünelden. Evet, tünelden falan, her yerden. Dora Bere'ye yardımcı olmamız lazım ya. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, dediğim gibi size bunları e, göstermek istedim. Ee, ve bir nokta yirmi sekiz güncellemesini size Zula'da göstermiş oldum, nelerin gelip gelmediğini. Bu video biraz uzun olmuş olabilir. yirmi beş dakika ya da yirmi dört dakika olmuş olabilir. Ama size en uygun, en anlatılır bir şekilde anlattıysam af buyurun. Umarım e, güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım eğlenmişsinizdir bu videoda. E, umarım beğenmişsinizdir videomu. Umarım bu kanala abone olmuşsunuzdur. Abone olduysanız e, abone olmayı unutmayın. Like atmadıysanız, hala like atmadıysanız like atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı da yazın. Aşağıda yorumlarınıza bakacağım. Güzel olan yorumlara kalp atacağım. Dediğim gibi sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.